Çok merak ettim ne geliyor.
Ben de bakıyorum.
Mercan olabilir.
Küçük bir şey geliyor abi ya.
Yok, bu küçük değil ya.
Mercan iyi.
Evet, güzel.
Oo maşallah.
Abi ben dedim saatim geldi dedim size.
Rast gelsin.
Kafa kafa atıyor.
Mercan güzel.
Çok güzel.
Benimkinin kardeşi geldi.
Bak kardeşi.
Hoppa. Hey yavrum be. Maşallah maşallah. Rast gelsin. Güzel. Bir tane de karagöz burada. Evet. Mercan. Çok güzel bir mercan daha.
Oo çok güzel.
Evet. Al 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 al. Harika.
Baş kameraya çarpacak.
Çok güzel. Benim elim boş. Ne var?
Şimdi karıştırdı bir
Geliyor mu abi? Geliyor.
Bir daha bak. Bir tane var. Oo bir tane.
Mercan çok güzel maşallah. Çok güzel.
Nasıl?
Güzel. Geliyor mu?
Çok güzel. Evet, iri mercanmış.
Güzel. Evet.
Boş. Boş.
Çek.
Güzel mercan. Çok güzel.
Yani ben orada benim orada olmam lazım.
Al acı direkt. Hoppa güzel. Maşallah.
Oo güzel iri bir mandagöz.
Sakin ol.
Çok güzel.
Sakin ol aslanım, az önce bak.
Hadi Cino, hadi Cino.
Mükemmelim baktı.
Ya iki tane var ya güzel bir şey. Tut, korkma tut. Heh, tut. Furkan elini batırma o şeyi. Kancalara. Elini biraz daha aşağı götürürsen daha rahat tutarsın.
Vallahi abi yakalamışken bırakmayayım ya.
Evet geliyor. Hangisini?
Şu Cüneyt'te.
Oo Cüneyt abi. Yandan yakalamışım Cüneyt abi bir tane.
Hı.
Bir manda gözde buraya geldi. Rast gelsin.
Manda göz. Evet. Eline emeğine sağlık.
İndir aşağıya. Mermi gibi hızlı durman lazım. Vurdu ya şöyle çektirdim o takılacaksa takılır zaten.
Güzel. Aferin. Çok güzel çekiyorsun abicim. Rolantide hiç ne acele ne şey yavaş.
Kanka boşluğunu bak ben de öyle çok kaçırdım.
Öyle çift. O çift.
Taktiğini söyledi abi.
Çok güzel be.
Hey.
Çok güzel. Çok güzel be.
Görün görün. <laughs>
Getirdi.
Küçük bir şey herhalde ya.
Pek küçük gibi değil. Geldi.
Var bak küçük bir şey var.
Küçük müçük.
Ne bu, gopez mi?
Gopez.
Güzel, fena değil.
Güzel bir gopez.
Ufak olmasın da gopez. Hadi yenecek bir balık çek.
Maşallah maşallah. Oho. Gene aynı balık olmaz herhalde değil mi?
İnşallah.
Henüz yok.
Bayağı bir şey.
Devam devam.
Allah ben nereden bileyim sen bana geleceğini
Çek karagöze bak ey yavrum ey. Gel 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 gel. Hoppa. Ey maşallah ey maşallah.
Allah geliyor geliyor.
<laughs>
Tamam geldi galiba.
Mercan olsun. Ay carıldatıyor.
Kaç metre var burası ya?
Bakarım abi şimdi, bakmadım.
O ne?
O ne be?
O ne?
Trakonya. Hem de dev gibi. Elleme. Isırıktan sonra. Mercan karagöz. Güzel. Kalama açıyor.
Ahtapot olmasın.
Vallahi olsun. <laughs>
Yok yok ahtapot olmasın diyor.
Ahtapot çok pahalı gelir. Çok severim.
Ne o?
Anasa bakar mısın abi?
Bakayım. Büyük mü? Getir bana doğru.
Evet. Mercan abi. Güzel. Allah Allah Allah. Güzel. Çok iyi.
Videoluk geliyor abi, videoluk, videoluk abi, videoluk.
Evet abi çok güzel. Çok güzel. Maşallah maşallah. Çok güzel balık.
Beni de çek ya.
Rast gelsin abi. Çok güzel balık.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Mercan. Dakika bir gol bir. Abi akıntı candır ya. Çapasız en iyisi. Rast gelsin. Ufak gibi sanki abi o.
Değil değil abi.
Değil mi? Ha, iyiymiş. Maşallah.
Tut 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 tut. Gir içeri.
Maşallah.